On dört Nisan bin dokuz yüz elli iki Kastamonu Cide'de başlayan ve İngiltere'ye uzanan bir hayat. Türkiye'de ilkleri gerçekleştiren öncü, Aydos'un kurucu babası ve hepimize örnek olan. Kurucusu olduğunuz Aydos'un bir parçası olmaktan çalışanlarınız olarak gurur duyuyoruz.
Bak işte yaklaşıyor fırtına.
Mavi gözlü, sevecen bakışlı, dürüst ve cesaretli insan.
Bak yine yükseliyor dalgalar.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar. Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar. Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar, hayat yeniler bizleri.
Happy birthday, Hüseyin. Happy birthday. All the best, good health, and hope to see you very soon.
Canım abim, doğum günün kutlu olsun. Hayatının her anı sağlık ve sevgi dolu geçsin. İyi ki benim abimsin. Seni çok ama çok seviyorum.
Sonra şarkılar söylüyor çocuklar.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Hüseyin. Happy birthday to you. Happy birthday, Hüseyin. Happy birthday, Hüseyin. May you have a long and healthy life uh, among friends and with family. And we hope to see you soon.
Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine yükseliyor dalgalar.
Kutlu olsun doğum günün. Kötülükler uzak olsun. Mutlu ol ömrünce, üzülmeler sana yasak olsun.
Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar.
Kalbin kırılmasın da üzerinde kir pasak olsun. Sen üzülme sakın, üzülmelerim sana feda olsun. İyi ki doğdun, iyi ki vermiş Yaradan seni bizlere.
Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar.
Yıldırım gibi çaktın, güneş gibi açtın üstümüze. Söz oldun, mani oldun, saz oldun bestemize. Kutlu olsun doğum günün, nice mutlu senelere.
Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar. Hayat yeniler bizleri.
Ağam doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu nice yaşlar diliyorum. Eğer Cide'de canınız sıkılırsa Alanya'ya da beklerim. Tekne hazır, beraber denize açılır, eğleniriz. Sağlığına.
Doğum günün kutlu olsun dayıcığım.
Sağlıklı uzun yaşlar abim. Seni seviyorum.
Seni seviyoruz.
Yıllardan sonra, yollardan sonra, yeniden yan yana onlar.
Hüseyin abi, yaş, yeni yaşını kutluyoruz. Sağlıklı, mutlu, nice yıllar yaşlar diliyoruz. Sabah da uçağımız altıda, ona göre hazırlan.
Mutlu yaşlar dilerim.
İyi yaşlar, iyi yıllar.
Abilerin bir tanesi. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Bu dünyada senden az var Hüseyin abim. O yüzden kıymetli. Senden fazla olsaydı bak yemin ediyorum kapımı bile kilitlemeden uyurdum. Ama yok. İyi ki sen varsın o yüzden. Canım abim. Nice nice güzel yaşların olsun. Sağlığın, huzurun, mutluluğun daim olsun abim. Bir de ney? On rakılarımız. Şak şakımız hiç eksik olmasın abicim benim. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Semoş'umu da kocaman öpüyorum abi.
Merhaba Hüseyin abi. Doğum günün kutlu olsun. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir ömür hep seni takip etsin. Aydos Kimya çalışanlarına da çok teşekkür ediyorum. Beni de ekipten ayırmadıkları için.
Doğum günün kutlu olsun abi. Biliyorsun ben seni çok başarılı buluyorum. Yeni yaşında da başarılarının devamını diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Hüseyin Bey merhaba. Öncelikle yeni yaşınızı kutluyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Ee, inşallah ömrünüz sağlıklı, huzurlu ve mutlu geçer. Saygılar sunuyorum.
Yıllara gülüm.
Hüseyin abiciğim, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, neşe, neşe, neşe dolu yıllar diliyorum sana.
Sevgili Hüseyin Çağ, bu yaşında mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diler, gözlerinden öper, başarılar dilerim.
İyi ki doğdun Hüseyin amca.
Hüseyin abi nice yıllara, iyi ki varsın. Hüseyin abi merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu seneler dilerim. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Nice yaşlara diyorum, nice yıllara diyorum. Hep beraber huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ömür. Tekrar tekrar yaş gününü kutlamak dileğimle abim. Yıllardır beraberiz. İyi ki bir abimiz var başımızda. Sevgi ve saygılarımla abim benim, selamlar.
Hüseyin abi merhaba. Doğum gününü kutlarım. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hüseyin abi merhaba. İşe daha dün başlamış gibi hatırlıyorum kendimi. Ama şu anda zamanı durdurdum.
Doğum günün kutlu olsun abim.
Merhabalar Hüseyin Bey. Yeni yaşınızın size önce tabii ki sağlık getirmesini temenni ederim. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Hüseyin Bey merhabalar. Doğum gününüz kutlu olsun. Hep birlikte nice mutlu seneler inşallah.
Hüseyin Bey merhaba. Yıllar önce kocaman Aydos ailesine beni de dahil ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hep var olun, hep sağlıkla kalın. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, upuzun yıllar dilerim ve hep yanımızda olun.
Hüseyin Bey, Aydos gibi bir markanın ve sizinle çalışmaktan onur, mutluluk duyuyorum. Bana ve hayatıma kattığınız değerler için çok teşekkür ederim. Sizden öğreneceğimiz, örnek alacağımız çok şeyler var. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yıllara. İyi ki varsınız.
Merhaba Hüseyin Bey, doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki aynı çatı altındayız, iyi ki varsınız.
Merhaba Hüseyin Bey. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Merhaba Hüseyin Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllara.
Merhaba Hüseyin Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Yeni yaşınızı sağlıklı ve mutlu getirmesi dileğiyle. Görüşmek üzere.
Merhaba Hüseyin Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere sağlıkla yaşaman dileğiyle.
Merhaba Hüseyin Bey, yeni yaşınız kutlu olsun. Yeni yaşınızın sağlık, mutluluk, esenlikler getirmesini dilerim. Hep beraber nice mutlu yıllara. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Merhaba Hüseyin. Doğum gününü en içten dileklerimi kutluyorum. Senin sayende bu işletmede hepimiz ekmek yiyoruz. Verdiğin destekleri, verdiğin herkese verdiğin bu ekmek, işletmedeki bu imkanları sunduğun için sana sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Nice mutlu yıllara.
Merhaba Hüseyin Bey. Nice mutlu senelere, iyi ki varsınız.
Hüseyin Bey, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İyi ki varsın Hüseyin Bey.
Merhaba Hüseyin Bey. Yeni yaşınız kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu nice senelere.
Nice nice yıllara gülüm.